Baktığımız Efendimiz daima o yalnızların sahibi, kimsizlerin kimsesi, dul ve eğitimlerin hamisi ve hepsi onun toplumda şefkat kanatları altında. <laughs> El meru mâmen me ehabbe ki sevdiğiyle beraberdir. Demek ki bizde bundan ne kadar hali var. Allah Resulü'nün itaat, Allah'a itaattir buyuruluyor. Sanki Efendimiz'in yüreğinde bir mahşer kaynardı. Yanık bir karınca yuvası gördü. O efendimizi çok rahatsız etti. Kim bunu yaktı dedi. Diye? Ateşle diyor azap etmek sadece Allah, Rabb'e mahsustur diyor. Bir kişinin hidayeti efendinin bütün acılarını dindiriyor. Taif'te taşlandı. Taşlanmayı gözü alarak Taif'e gitti ve Taif'te taşlandı. Bir köle Müslüman oldu Abdas. Şöyle bir seyretti, bu insan başı, bu insan yalan söylemez dedi. Siz kimsiniz dedi. Bir köle Müslüman oldu, Efendimiz sevindi, memnun oldu. Melekler geldi, iki daha çarpalım dedi. Bunun halkı helak olsun ya Resulallah dedi. Yok dedi, ben de merhamet peygamberiyim dedi. Döndü Taif halkına dua etti. Efendimizin simalarındaki nuru melahat. Daima siret, iş dünya surete akseder. İnsanın daha içindeki duyguları dışarı vurur. Yani i̇çindeki duygulara göre temiz duygular onu tezahür eder. Merhametli, şefkatli, gönül almadı vesaire. İşte kötü duygularda gıybetli, dedikoduydu, yalandı dışarıya akseder. Simalarındaki duru Melahat Efendimizin Abdullah bin Selam Yahudilerin yahan başıydı. Şöyle hicrette baktı. Bu insan yalan söylemez dedi. Yine Ebu Cehil, Allah ve Rasûlullah düşmanı, yü bak dedi, Muhammed'e biz seninle beraber büyüdük dedi, Medine'de, Mek Mekke'de dedi. Sen hiç yalan söylemedin dedi. Herhalde seni de getirenler kandırıyor seni dedi. Ayet-i Kerime'de, Sûre-i Enam 30. ayet, onların söylediği sözler, sözün seni hakikaten üzmekte olduğunu biliyoruz, bu müşrikleri. Aslında onlar senin yalanlamıyorlar, fakat o zaman açıkta Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Demek ki daima insanlar karakter ve şahsiyete hayran. Bir Ebu Cehil bile sen hiç yalan söylemedin diyor. Efendimiz ailesini toplayıp tebliğ ederken ilk defa kendi şahsiyetine tescil etti. Şu dağın arkasında düşman var desem kabul eder misiniz dedi. Ona sen el eminsin, es sen en doğru insan sensin dediler. Demek ki Müslüman daima bu karakterle olacak. Cenab-ı bizden nasıl bir, bir mümin olmamızı istiyor? Fussilet 30. ayet. İnsanlar Kur'an ile Allah'a çağıran, Kur'an'ı yaşayan, Kur'an ile Allah Kur'an Kur Kur ile, Kur ile hidayete davet eden, insan Kur'an ile Allah'a çağıran, ameli salihler işleyen, ben Müslümanlardanım diyenden kimin sözü daha doğrudur diyor. Demek daima bir mümin, bir Müslüman karakter ve şahsiyetini hayatının her safhasında sergilemesi lazım. Lisanlarındaki Efendimiz selaset, o lisanları güzellik e Kur'an lisanı ile bir konuşabilme. Cenab-ı Hak kavlen kerima, kavlen sedida, kavlen marufa, kavlen leyina. Kime hitap edeceksek kalbimiz nasıl ona bir duygularla dolacak o şekilde hitap edeceğiz. Onun Cenabı bize telkin ediyor. Ebu kursafer radıyallahu anh diyor ki ben annem ve teyzem Allah Resulü'nün biat için huzuruna gittik diyor. Yanından ayrıldığımız zaman annem ve teyzem bana dediler yavrucum yavrucuğum bu zat gibi seni hiç görmedik. Yüzü ondan daha güzel. Elbisesi daha temiz. Sözü daha yumuşak, daha beni bilmiyoruz. Sanki mübarek ağzından nur saçılıyordu ve Cenab-ı Hak bizim de kalbimizin Kur'an lisan aşina olması diyor. Ve kulun nasi hüsna buyuruluyor. İnsanlara güzel söz söyleyin. Efendimiz yine bu namaza hayata veda eden bir kimsenin kıldığı namaz gibi kıl. Bir. İkincisi özür dilemen gereken bir söz söyleme. Yani düşün ondan sonra söyle. Sakın bir kalbe diken batırma buyuruyor efendimiz. İnsanların elindeki de tamah etme ihtirasın olmasın. Hazreti Memran'dan güzel bir şeyi var. O diyor konuşurken düşün diyor. Sözün maskarası olma diyor. Ağzından çıkan kelimene dikkat et diyor. Sözün maskarası olma diyor. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor bir tatlı dil, bir bağışlama arkada incitmenin geldi sadakadan daha hayırlı. Eğer bir sadaka veriyorsa o sadaka verirken incitiyorsa ondan bir tatlı söz daha hayırlı buyuruyor. Hazreti Ali radıyallan konuşurken hikmetli ve nükteli sözler ruhlarını dinlendirin. Zira bedenlerin yoruldu ve zayıfladığı gibi ruhlar da yorulur. İnsanları düşündür, hikmetli sözler ikaz edin ki kalpleri huzur bulsun. Demek ki düşüneceğiz. Allah Resulü'nün lisanı böyle hep huzur veriyordu. Hatta sahabi diyor, sanki başımızda bir kuş var, kıpırdasak o kuş uçacak gibi dinliyorduk. Demek ki lisanımız ne kadar Allah Resulü'nün lisanına benziyor ve kalple bir huzur tevzi ediyoruz konuşurken. Efendimiz'e bazen çok zengin olurdu. Beşte bir ganimet gelirdi. Merhamet sonsuz. Onu dağıt, illa dağıtacak. Dağıtır, evine çok az bir şey gönderirdi. Sonra evindekini de dağıtırdı. Sonra bir garip gelirdi, şöyle karşısında dururdu. Efendimiz utancından bir şey veremediği için yüzünü diğer tarafa çevirirdi. Cenab-ı Hak İsra kablen kavlen meysura buyuruyor. Hiçbir şey veremiyorsan birkaç tane tatlı söz söyle. Demek ki Müslümanın lügatında hayır olmayacak. Halinde asık surat olmayacak, abus ve alık olmayacak. Duygulardaki incelik Efendimiz'de bütün mahlukatın bir emanet olduğu telakkisi içindeydi. sevadi bin Sevade bin Rebi naklediyor. Efendimiz huzurlarına çıktım diyor. Kendi bir şeyle istedim diyor. Bana da diyor 3 ve 10 tane de verilmesi söyledi diyor. Bana diyor şu tavsiyede bulundu diyor. Eve döndüğün zaman hane halkına söyle. Hayvanlar iyi baksınlar yemlerini güzelce versinler. Yine onlara tırnaklarını kesmeni emret ki hayvanların memelerine süt sağarken hayvanları incitmesin. Verirken de, alırken de hepsini alma, yavrusunu da bırak. Yine bir bedevi bir ağacı kökünden sallıyordu yapraklarını vermek için. O bedevi çağırın ama hırpalamadan çağırın, nezaketle çağırın buyurdu. Bedevi geldi, sen dedi bu dedi yaprak alırken dedi kökünü incitme dedi. Bütün rahmeten lil alemin. Bütün mahlukata rahmet tevzi halinde. Yani bir mümin de öyle olacak. Ruhundan rahmet taşıracak. Efendim buyuruyor ki, cinlerin ve insanların isyanı dışında yer gök bütün varlıkta beni Allah'ın Resulü olduğunu bilirler. İnsanların ve cinlerin isyankârları dışında bütün mahlukat benim Allah'ın Rasûlü olduğunu bilirler. Hayvanlar biliyordu. Deve gelip ağlıyordu, çağırıyordu Efendimiz, niye bu hayvan zulmediyorsun diyordu. Kıyamet günü bunun bir hesabını vereceğini biliyor musun diyordu. Uhud daha biliyordu. Biz Uhud'u sev, Uhud bir sever buyurdu. Uhud'a çıktığı zaman Uhud titredi, sallanma, üç gün Uhud dedi. Üzerinde bir, bir nebi, bir sıddık, iki şehit var buyurdu. Hazreti Ebbekir Efendimiz vefatıyla Hazreti Osman ve Hazreti Ömer şehit olacaklarını anladılar. Kütük tanıyordu, ağaç tanıyordu. Yani iyi de selam aleyh ya Resulallah, dedi bir münafık, bir müşrik dedi gelsin şehit etsin bir şey göster dedi. Bu da ağaç ağaç geldi iyi de selam aleyh ya Resulullah. Yine Efendimiz vaaz veriyordu, sohbet ediyordu. Cemaat çoğaldı. Bir hurma kütüğünü üzerinde sohbet ediyordu. Cemaat çoğaldı, ama bir göremez hale geldi. Bir minber, yer, minber üzerine çıktı. O zaman hadisi mütevatir. Yani bir şeyli bir kanal ilk gelen hadis-i şerif değil. Bütün bir cemaat tarafından gelen bir hadis-i şerif, hadisi mütevatir. İnkarı küfürdür. E, hur o Efendimiz hurma kütüğünü bırakıp da minber hurma kütüğü ağladı diyor. Bir kısmı diyor ki hayvanla meşgul sanki bir deve bir deve yavrusunun inlemesi gibiydi diyor. Öbürü de öbürü sanki bir çocuk ağlamasaydı gibi diyor. Efendimiz iniyor sıvaz diyor ve sükunet eriyor. Mevlana da diyor ki mesnevisinde bak diyor o diyor bir hurma kütüğü sen insansın diyor. O nasıl Allah Resulü'nü tanıyor, sen nasıl tanıyorsun diyor. Nazarlardaki derinlik, Efendi daima bir tefekkür halindeydi. Kainatta her şey ilahi azamet mühri, ilahi bitirine, ilahi nakışlar. Efendim yürürken ayak ucuna bakar, sükût hali daha fazlaydı. İşte, İkra'nın talimatı, İkra bismi halak. Biz bu her gördüğümüzde şunu getiren bir faalini getirdi, buraya koydu. Bana olan yakınlığı dolayısıyla koydu. Ben buna teşekkür, burayı getiren bu kalemi teşekkür etme mecburiyetindeyim. Ve bunu yaratan Cenab-ı Hakk'a karşı kimin için yarattı bunu? Ne kadar teşekkür içinde olmam lazım Rabbime? Vasıtaya teşekkür ediyorum, sahibine edemiyorum. Bursevi Hazretleri, Ruhül Beyan'da, ikaz ediyor. Bak diyor Allah diyor sana diyor bir kulak verdi. Onun içinde ince kemik var diyor. Bu kemiklerle seni diyor işittiriyor diyor. Bir incecik kemiklerle seni işittiriyor diyor. Yağdan oluşan bir göz yuvarlığı verdi. Onu da görüyorsun diyor. Bir ağzın bir sene et parçası dolandırıyor. O et parçası sen diyor konuşuyorsun diyor bitkileri, meyveleri, tane hayvanları, et, yağları, yağları ağaçları, nehirleri, gökyüzündeki yıldızları onları ışıklandıran, donatan. sana diyor geceleri sana libas kılan, bir dinlenmeyi sana tahsis eden, gündüzleri sayısız mimmetler dili kadar lütfeden Allah'ın şan ne kadar yücedir diyor. Ne kadar diyor bir teşekkür halindesin diyor. Sanki diyor Rabbin diyor her şey sana hazırlamış diyor. Suya ihtiyacıma bol bol veriyor. Ekmeğe ihtiyacım bol bol veriyor, Her şey bol bol sana. Atmosfer senin iç alemine göre ayarlanıyor, oksijenin vesairesi, azotu. Bu ne de şehli gafı gaflet diyor Bursa Hazretleri. Velhâsıl Cenab-ı Hak, biz de sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sizin o ruhani halinden sirayet olmasını Cenab-ı arzu ediyor.